Selamlar YouTube. Bugün sizlerle beraber bomba bir haberle karşınızdayız. Hem Duru YouTube'a geri döndü hem de bir envanter tanıtımı yapacağız.
Arkadaşlar. Ben Özgür Deniz Küçük kızıyım.
Evet. Bunu söylemene ne gerek vardı?
Var. Böyle üstüm nasıl? Üstüm böyle. İlk gün için böyle bir giyindim. Bakın arkadaşlar kış havasında sizin için kısa kollu giyiyorum.
Evet. Hadi başlayalım mı? Duru, ilk önce sen tanıt envanterini.
Arabalar için ama dışarı çıkacağız.
Peki hemen dışarı çıkalım.
Üstüm Arkadaşlar ilk önce tabii ki trade lisansımız var. Bu olmazsa olmaz.
Evet. Evet arkadaşlar, bu evimin olduğuna bakmayın. Sadece bu bir ev benim, yani stüdyom gibi bir şey. O yüzden bunu kullanıyorum. Normalde evim bir büyük ev.
Benim tam tamına bir tane tedim var. Teddy.
Ay çok tatlı. <clears throat>
Ve üç tane de topum var.
Dur da sesim yankılanıyor sanırım.
Asya'cığım topum güzel mi? İşte.
Güzel Duru.
Bir tane de böyle.
Ha, bundan bende de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bence gayet değerli ve çok tatlı bir şey arkadaşlar, değil mi?
Top var. Arkadaşlar 22 gün oldu. Bunların hepsini 22 günde yaptım.
Bakalım bir saniye, yıldızlarımıza bakalım. Arkadaşlar bakın, bunu alabiliriz.
Kendim
Aldık.
Asya ne o?
Bak ne aldım. Bundan aldım.
Ha tamam.
Evet, neyse sürpriz olsun. Devam edelim.
Arabaları şimdi göstermeyeceğim ben.
Devam edelim canım.
Bundan tam da 4 tane var. Hiç güzel.
Evet.
Bir sürü hediye açtığım için bir sürü var.
Bende bundan da var. Bunlardan var. Da Vinci'lerden var.
Ben aldım.
<clears throat> Devam edelim. <laughs> Ben gösterdim hemen.
Var.
Ha, kalp çok tatlı. Arkadaşlar bu arada şimdi sizden bir şey isteyeceğim.
Ben de
En utanç verici anınızı aşağıdaki yorumlara yazar mısınız?
Bundan da bir tane.
Kapalı olmazsa yorumlar.
Saçmalama.
Canımın içi, oyunun sesini kısar mısın?
Arkadaşlar
Telif yiyeceğiz yoksa. Oyunun sesi kısarsan çok sevinirim.
var. Asya bununla seni sihirlerim ve bir daha video çekemezsen ve bütün itemlerin gider.
Ehü, ehü, ehü. Ya niye ki?
Çünkü ben sihirliyim. İki tane de arkadaşlar böyle şeylerim var.
<laughs>
Sen de tanıtsana.
Tamam ama ilk önce seni bekliyorum. Neyse ben de tanıtayım. İki tane Da Vinci propeller'ım var arkadaşlar. Bu Da Vinci'ler çok tatlı.
Bir tanesi bana versene.
Ben çok seviyorum bunları.
Zaten birini ben sana vermemiştim.
Tamam, al bakalım.
Çünkü benim hesabım yok.
Evet.
Arkadaşlar hesabımın gitme sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Annesi çocuklara küfür ediyorlardı. Ben de onları savunduğum için gitti.
Yani arkadaşlar şimdi şöyle anlatalım biz. Duru annesiz bir arkadaşı var Duru'nun sanırım. Onunla dalga geçiyorlarmış. Duru da onu korunmak için yani birkaç kötü laf etmiş.
Hayır arkadaş.
Birkaç kötü laf etmiş ve Roblox'ta onu banlamış ama bu tamamen Duru'nun suçu değil bence. Tabii ki de küfür etmek suçu ama yani korumak için yapmış. Ve Duru'nun hesabı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Duru'nun bir işi çıktı ve Duru aramızdan ayrıldı. Bir işi çıktığı için. Ben devam edeyim. En son nerede kalmıştık hatırlamıyorum. Hediyelerim yok. Zaten sanırsam gösterdim bunları. Ben arabalarım var böyle. Bir tane bundan var. Bir pizza tekeri, bir motor. Böyle <laughs> motorun içine girerek sürüyorum. Aynı şekilde bisikleti de öyle sürüyorum yalnız. Allah. Patenim var 3 tane. Bir kırmızı, bir pembe, bir tane daha kırmızı patenim var. Arkadaşlar hiç uzatmadan videonun sonuna geliyorum. Çok sıkılmışsınızdır muhtemelen. Burada bir de petlerim var. Şöyle hemen göstereyim. Böyle petlerim var. Bu arada mesaj geldiği için çok çok özür dilerim. Üzgünüm sizden. Af diliyorum gerçekten. Petlerim böyle. Bunlar. Kısa bir özet geçelim. Bunlar. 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 Bunlar ve bunlar var. Bu kadar da envanter arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay.